Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel, muhteşem bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim beyaz kum boncuklu güzel bir model. Denemenizi de tavsiye ediyorum. Gelin hep birlikte başlayalım modelimize. Modelimizin çiçeklerin arasına hemen yapıyoruz. Bir zincir çektim. İpimi aldım. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzan arkasına battım, kapattım. Yine bir zincir. Aynı şekilde bu işlemi yapıyoruz. sekiz tane bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, çeviriyorum. Bir tane bırakıyorum. İkincinin tepesine battım, kapattım. Yine aynı yuvaya batıp kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. İkili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan arkasına battım, kapattım. İkinci bir, iki, üç, dört zincir battım, kapattım. üç, bir, iki, üç, dört battım, kapattım. dört, bir, iki, üç, dört zincir battım, kapattım. Sonuncuyu da battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir battım, kapattım. Bu şekilde bir boncuk alıyorum, kapattım. Yine ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, çeviriyorum.
Bu şekilde dibine batıyorum, kapatıyorum. Yine çevirdim. Bu zincirle ve boncuğun dibine birlikte batıyorum. Çok sıkı yapmışım, batmıyor. Bir sık iğne battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. iki, bir, iki, üç, dört, beş, üç, bir, iki, üç, dört, beş, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciyi de battıktan sonra kapatıyorum. Bir, bir sefer tığımı doladım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, trabzan arkasına battım, kapattım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. Sonuncuyu da yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. Yine aynı yuvaya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Aşağı indim. Kutuya battım, bir trabzan, bir zincir, yine yanındaki kutuya battım, iki trabzan, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu şekilde kapattım. Modelimizi bu şekilde tamamladık hanımlar. Çok da güzel bir model oldu.
Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.